Kızım, geldiğimizden beri halın hal değil senin. Ne oldu? Baban kızdı mı sana?
Ben artık o eve geri dönmem ana.
Ne oldu? Dövdü mü baban seni?
Keşke dövseydi ana. Babam bana daha bir kere bile vurmadı. Ama beni yüreğinden söküp atmış ana.
Ay bu kız yine ağlıyor. Bu kız yine ağlıyor. Bak Yusuf, şuraya yazıyorum. Bu kız böyle ağlaya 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 götürecek birimizi.
Tamam. Kadriye yengecim, Hayat'ın okula başlayabilmesi için kıyafetlerini almamız gerekiyor. Eğer müsaade edersen alışverişe gidelim. Tabii Berat yokken o görev bende. Değil mi Hayat'cığım?
Git kızım. Zaten benim yüzümden okulundan kaldın, git. Vakitlice dönün Yusuf, geç kalmayın. Tamam mı oğlum?
Tabii ki Kadriye yengecim. Sen hiç merak etme. Hadi bakalım Hayat. Hemen çıkalım gelelim de Kadriye yengemi merakta bırakmayalım.
Nasıldı okul?
Ben sevmedim bu okulu hiç.
Neden? Lavin kız, şu elbiseye bak ne güzel.
Aa evet.
Denemek istiyorsanız içeride deneyebilirsiniz.
Ha, bakayım. Fena değil. Böyle rengi daha farklı.
Vay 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 ya kızım sen yazık etmişsin kendine ya. Bu ne güzellik böyle. Harika. Değil mi anne?
Ya evet. Öyle.
Eteği biraz daha uzun olsaydı.
En uzun eteğimiz bu. Ama isterseniz dikiş paylarını siz kahvenizi içene kadar terzimiz hemen halletsin.
Şahane olur şekerim. Tabii bir an önce kurtulsun artık şu ilkel kıyafetlerden. Hani daha farklı böyle kışlık elbiseler, kabanlar, mantolar, çizmeler, botlar. Ne varsa getirin, denesin hayat.
Hay hay Türkan Hanım. Hayat Hanım sizi kabine alayım.
Yalnız birazcık bakımla bu kız yıkar ortalığı Valide Sultan. Ne diyorsun?
Yusuf, çok rica ederim yapma. Ben bu kabus bitsin diye dua ediyorum, sen üstüme geliyorsun. Yeter, yapma yoksa ben yıkılacağım.
Abla. Çok yakıştı sana. Ay çok güzel oldun.
Bence de çok güzel oldu. Sanki senin için dikilmiş.
Ne kadar bu?
180. Çok güzel gözüküyorsun.
Şimdi bizim yanımızda o kadar para yok. Biz bunu bırakırız, sonra yine gelir alırız.
Normalde 400 lira. Şu an indirimde. Vallahi kaçırma derim. Çok hoş gözüküyorsun.
Madem hoş oldu, hanımefendi için paketleyelim o zaman.
Çok teşekkür ederim ama ben bunu kabul edemem.
Mahalleye yeni gelene hediye almak gerek. O maksatla kabul edin lütfen. Ama lütfen dedim.
Ay bilmem ki.
Bakar mısınız?
Teşekkür ederim.
Güle güle giyin Şirin Hanım.
Ya sağ olun ama gerçekten kabul edemem. Ağabeylerime ne?
İyi günlerde kullanın. Verin de paket yapayım.
Lavin bak söz verdin. Eğer sözünü tutmazsan, eğer bu elbiseyi anlatırsan Malik abim beni de öldürmeye götürür, onu da bir daha göremez.
Sen hiç merak etme abla.
Kız, bu Şirin ablam bir şeyler çevirttiriyor gene.
Bilmiyorum.
Bak bana doğruyu söyle.
Ben nereden bileyim?